Bool veri tipi, matematiksel mantığın kurucusu sayılan George Boole'un adına ithaf edilen ve Boolean diye adlandırılan mantıksal veri tipidir. Bir bitlik alan kaplar ve sadece sıfır ve bir değerlerini alır. Bütün programlama dillerinde Boolean veri tipi çok önem taşır. Özellikle program akışının yönlendirilmesinde ve döngü yapılarında olmazsa olmaz bir yeri vardır. Integer veri tipi bir word'lük hafıza alanı kaplar. Sadece pozitif sayılar kullanılacaksa sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş tam sayılar arasında değer alabilirken, pozitif ve negatif sayılar birlikte kullanılacaksa eksi otuz iki bin yedi yüz altmış yedi ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında değer alabilir. Integer veri tipinde sadece tam sayılarla işlem gerçekleştirilir. Double integer veri tipi bir double word hafıza alanında saklanır. Sadece pozitif sayılar kullanılacaksa sıfır ile yaklaşık dört milyar arasında değer alabilirken, pozitif ve negatif sayılar birlikte kullanılacaksa yaklaşık eksi iki milyar ile artı iki milyar arasında değer alabilir. Double integer veri tipinde de integer veri tipindeki gibi sadece tam sayılarla işlem gerçekleştirilir. Real veri tipi programdaki virgüllü sayılar için kullanılan veri tipidir. Bu veri tipindeki sayılar bir double word alan kaplarlar.